Güne güzel bir şekilde uyanmak sizle olsa gerek. Neyse uyuma numarası yapmayayım. Arkadaşlar selamünaleyküm. Sabah kalktım. Dün çok yorulduk. 5M videosu çektik. Bugün dışarı çıkacağız. Yapacağımız bir sürü şey var. Ama öncelikle kalkıp bir yumurta kırıp yemek yemem lazım. Sabahın 9'u. Ablanız büyük ihtimalle 11'de kalkar. O yüzden arkadaşlar daha 3 saatimiz var. Onunla birlikte kahvaltıya gideceğiz. Ama kahvaltıya gidene kadar ben yumurta yiyip öyle gidiyorum arkadaşlar. Yani 3-4 saatim ablanızı beklemekle geçtiği için. Şimdi güzelce kalkalım. Duşumu alayım. Bilgisayarı açayım ve dünkü attığımız videoları upload edelim. Ya Allah bismillah diyoruz. Hadi bakalım. Günümüz nasıl geçiyor? Arkadaşlar inanın doğal bu arada. Ha daha demin uyumuyordum, o ayrı bir konu da. Bir bakalım ne var ne yok burada. Abi yumurta kalmamış ya. Lan keşke abime deseydim. Bu pahalılıkta nasıl alacaksın abi? Tereyağı mereyağı da şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Ne yapacaksın? Bekar buzdolabı artık evlene kadar böyle. Hadi gidelim bakalım. Mutfak temiz, güzel güzel. Abim de gelmiş. Evet. Arkadaşlar şimdi birazdan dışarı çıkacağım. Dışarı çıkmadan önce ne yapıyorum? Bilgisayarımı açıyorum. Her sabah rutin. Benim sesimi belki de ilk defa böyle duyuyorsunuz. Ha. Harbiden uykuluyum şu an arkadaşlar. Şimdi dün çektiğimiz videolar vardı. Onları atacağım. Etraf temiz. Biraz titiz bir adamımdır. Temizlemeden arkadaşlar hiçbir zaman oturmam. Etraf güzel güzel. İyi, rezil olmadık videoya. <laughs> Aa, 3080'im benim. Her sabah kalkarım. Severim bunu. Severim bunu. Arkadaşlar 3080 olmazsa bir hiçiz. Hemen YouTube'umuza giriyoruz. Şöyle önerilenlere bakıyorum arkadaşlar. Tamam. Aha. Lan Abdullah da benim gibi video atmış. Ulan Allah kahretmesin. Buradan donanım arşivine selamun aleyküm. Arkadaşlar vallahi hiç izlemiyorum, yemin ediyorum. Kim ne yapmış ne etmiş. Şimdi eski dostlar 5M videosunu atalım abi. Biz dışarı çıkmadan videolar gitsin. Evden çıkarken olmazsa olmazı. Bir tane kulaklığımız var. Bazen benim telefonum mikrofonu nane yiyebiliyor. Bir tane arkadaşlar sponsorumuz Boğaz içi kolonyası. Bir tane ablanızın bana hediyesidir bu arada. Boss parfümü. Şöyle. Bir tane Hacı'ya. Bir tane de ablanızın gene bana nişan hediyesi. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şekil bir saatimiz var. Şimdi hepsini tek tek takalım ve yapalım. İlk önce ne yapıyoruz abicim? İlk önce saatimizi takıyoruz. Saatimizi taktık. Yakıştı kardeşlerim değil mi? Şöyle yüzümüzle birlikte saat sekil oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Hacı yağımızı sürüyoruz. Hemen sol elime sürdüm. Bu bir. Ve şimdi en önemli yerdeyiz arkadaşlar. Tabii ki de parfümümüz. Parfümümüzü mutlaka sıkıyoruz arkadaşlar. Parfüm sıkmayı biliyor musunuz siz? Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de tam göğsünüzün ortasına sıkıyorsunuz arkadaşlar. Parfüm böyle sıkılır, unutmayın. Tamam mı? <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki böyle saçı dikerken kolonya değil de böyle işte limon kullanırlar. Niye? Bu jöleler falan kardeşlerim çok zararlı. Hiç gerek yok. Bunu böyle döküyorsunuz. Döktüm mü? Kamerayı tuttuğum için şimdi bak. Bu Direkt limon etkisi yapacak. Alfa erkek olarak böyle atarsanız sevinirim arkadaşlar yorumlarınızı. Tamam, ben şu an hazırım. Ben şu an hazırım abi. Bak mis gibi, tamam. Ablanız beni böyle beğeneceğini düşünüyorum. Saatimiz zaten burada. Saatimiz de hazır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kulaklığımızı da alıyoruz. Ve bugün nereye gidiyoruz? En önemli konu bu. Bugün Halik'in evine de gideceğiz. Bugün ablanızla biraz İstanbul'u gezeceğiz. Ondan sonra Halik de dedi ki illa gel. Kendisi 11-12 yıldır ta Facebook moderatörlüğünden beri takipçim. Düşünün takipçim bakın. Ve hepiniz diyordunuz abi keşke seninle buluşsam, keşke seninle aynı oyunda oynasam, keşke ablanız arıyor bu arada görüntülü. Keşke işte bize gelsen falan. Hepinizin adına Halik'in evine gideceğim. Ama Halik'in en son mouse'u bozulmuştu. Durmadan videolarda söylüyordu. Bir de tahtadan direksiyon yapmış. Şimdi bakalım Halik'e evden birazcık hediye götürelim. Tamam mı? Evden ne hediye götürebiliriz bakalım. Evet, Halik'e buradan ne götürebiliriz? Bu tam bir AMD'ci. Tabii ki de bunu götürmem kardeşlerim. O kadar değil yani, 3080 falan. Mouse'u bu. Biz abimin odasına gidelim. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi Halik'in evine gideceğiz. Kendisine. Onun mouse'u bozuktu. Geçen videosunda söylemişti. Şimdi ona güzel kaliteli bir tane mouse götürelim. Bu Motospeed'in arkadaşlar mouse'ları fena değil. Tamam mı? Sonuçta ablanızın arabasıyla gideceğimiz için ağır bir şeyler de alabiliriz. V60 RGB. Dur bu değil. O birazcık daha şey mouse'lar seviyor. Bir tane hemen mouse. Buna annemin terlikleri falan burada ya. Tövbe tövbe. Heh. O V90 Motospeed. Net bu arkadaşlar. Haliye bunu götürüyoruz. V90 Motospeed'in mouse'u cidden aşırı sevinecek. Bu arada bunu bir takipçim yapmıştı. Kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Buluşmada falan vermişti bunu. Bir de Halik'in kardeşlerim direksiyon hastalığı var. Kendisi tahtadan direksiyon yapmış. Çok merak ediyorum. Şimdi evine gidip göreceğiz ama çaktırmayın, hiç bilmiyor bunu götüreceğimi. Kendisine de Logitech. Aslında diğerini götürecektim. Onu çekilişte verdik. Bunu geri dönüş yapan olmamıştı. Ben de dedim öğrenci Halik'e verelim gitsin. Logitech'in bu direksiyonu vereceğim ve buna inanılmaz sevinecek. İki hediyemiz hazır kardeşlerim. Şimdi dışarı çıkacağız. Bunları poşete koyalım. Hem direksiyon hem de nerede arkadaşlar? Heh, V60. Hadi bakalım çıkıyoruz. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, poşete koydum. Zar zor evde poşet buldum vallahi billahi. Şarjı da attım içine. Şimdi birazcık da ablanız beni beklesin. Yengeniz beklesin. Yapacak bir şey yok. Ben şimdi buradan metro ile gideceğim. Arkadaşlar vallahi arabayı inşallah seneye alacağız. Artık ablanız kullanıyor arabayı. Yapacak bir şey yok. Bana araba kullanmayı öğretecek. Nasıl? Sen bilmiyor musun abi demeyin. Öyle arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Marmara'ya geldim. Ben kıta değiştireceğim. Bakalım ablanız mı daha önce gelecek, ben mi? Düşünün, onun olduğu yere gidiyorum. Bakalım kardeşlerim kim daha önce gidecek, hep birlikte göreceğiz. Akbil param var mı onu da bilmiyorum ki. Aa, ne güzel. Bakın arkadaşlar, İstanbul'a gelmeyenlere gösterelim. Bu neymiş? Marmara Yenikapı kazıları Bizans dönemi. Aa, çekiç demir falan. Bu neymiş arkadaşlar? Bizans dönemi. Ha, bu tarak falan galiba. Baksanıza. Zaten ablanız <laughs> gelmesine bir saat var. Biz birazcık kültürümüzü arttıralım.
Uykum var. Acayip uykum var. Kahvaltı yapsam bir çay içsem kendime geleceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. 3 durak gideceğiz. Evet, şu an Söğütlü Çeşme'deyiz kardeşlerim. Geldim. Büyük ihtimalle ondan önce geldim zaten. Şimdi yengenize bir çiçek de alalım. Zaten büyük ihtimalle 15 dakika sonra falan gelecektir. Ben ondan önce geliyorum. Challenge yapıyoruz. Bakalım kim önce gelecek diye. Kahvaltıyı o ısmarlıyor. Eğer o önce gelirse ben ısmarlayacağım. Ben önce gelirsem o ısmarlayacak. Şuradan bir çiçek alalım. Papatyayı sever. Kolay gelsin ablam. Bir papatya alabilir miyim?
Oradan çek bir demet ben
Çekeyim. Eyvallah. Tamamdır. Evet. Çiçeğimizi aldık. Halin hediyeler de tamam. Ben daha ne yapayım kardeşlerim ya? Ben daha ne yapayım, bana bir söyleyin. İnşallah benden önce gelmemiştir. Benden önce şurada genellikle arabayı oraya çekiyor. Ha, büyük ihtimalle ben önce geldim. Bakalım. Gidelim gidelim hep birlikte. Şimdi yürüyüş de yapacağız. Böyle her hafta sonu yürüyüş yapıyoruz. Sonra kahvaltıya gidiyoruz. Nasıl? Aa, gelmemiş, tamam. Güzel. Tamam. Gelmemiş. Bakalım bir. Ne? Gelmiş. Vallahi gel. Hayda. Dilinden kurtulma şimdi. Bak orada beni bekliyor. Arkadaşlar hayatta dilinden kurtulamam şimdi. Benden önce gelmiş. Eyvah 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 eyvah. Ne yapacağız? Neyse çiçekle kandırırız artık. Kahvaltıyı da biz ısmarlayacağız.
Yakaladım.
Sen bir daha yemek mi yiyorsun? Kahvaltıyı ben ısmarlamam.
<laughs>
Kahvaltıyı ben ısmarlamam. Arkadaşlar challenge yapıyorduk. O önce gelmiş ya. Kim önce gelirse kahvaltıyı ısmarlıyordu değil mi?
Ben yaptım kahvaltıyı.
Nasıl?
Evet. Ay papatya. <laughs>
Neyse tam kahvaltıyı sen. Sen niye yemek yiyorsun, kahvaltıya gideceğiz?
Acıktım ya. Ondan, bundan aç ağzını. Aç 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 aç. Oh. <laughs> Tamam tamam.
Kahvaltıda tam sen ısmarlıyorsun, çiçek aldım.
Hayatım şimdi bayılmayalım diye.
Çiçek bu arada 250 lira olmuş.
Teşekkür ederim. Oh, teşekkür ederim hayatım. Senin var? Şu.
Benden önce gelmiş ya. Böyle bir şey var mı ya?
Şu.
Sen benden önce nasıl geliyorsun ya? Ben o kadar hazırlık yaptım takipçilerime bak. Hediye getirdim.
Bu ne?
Arkadaşlar neyse kahvaltıya yiyoruz. Kahvaltıya da gitmeyelim kahvaltıya. Yedik işte. Ne Hali'ye gidelim. Arkadaşlar bu arada Hali'ye sürpriz yapacağız. Geleceğimizi bilmiyor. Aslında biliyor bilmiyor. Biz normalde 2 gün önce gidecektik. Ablanızın işi vardı çalıştığı için. Sonra dedik de biz de <laughs> yeme yeme yeme. Niye aldın onu?
Hayatım açacağım diye dedim. Vallahi bak. Sen bayılıyorsun ya. <laughs>
Arkadaşlar şimdi normalde Halik bize konumu attı. Yani Halik'in evinin konumu bizde var. Normalde biz 2 gün önce gidecektik. Biz bugün sürpriz yapacağız. Yani haftaya geliriz dedik. Bakalım. Orada beğendin mi papatyayı?
<laughs> Hadi gidiyoruz kahvaltıya. Ben çok açım. Hadi hadi hadi. Bagaja mı koyalım bunu ya? Yana koyalım. Arkadaşlar bu arada inanılmaz araba kullanıyorum. Hadi anahtarı ver. Manyak e-sporcuyum. Kenan Sofuoğlu gibiyim yemin ediyorum.
Sen kullanacaksın.
Ben kullanacağım zaten. Hadi gel.
Gerçekten.
Arkadaşlar arabayı ben kullanacağım bugün. İnanılmaz kullanıyorum. Şimdi araba nasıl kullanılıyor? İlk önce Bismillah çekiyorsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, Ayetel Kürsü okuyacağız şimdi, tamam mı?
Tamam.
Bu kadar. Benden bu kadar. <laughs> Dur dur telif yiyeceğiz. Kardeşlerim şimdi ne yapıyoruz? Bir dakika ya. Yeni bir seri başlatıyorum ya.
Ne?
Araba kullanmayı öğreniyorum.
Tamam.
Sen öğret. Niye millete para vereyim boş boşuna?
Tamam olur. Tamam hayatım. Saati 1500.
Saati <laughs> 1500 be.
Ha. Ciddiyim ben. Ama özel hani ders olacağı için haksız mıyım?
Arkadaşlar tamam ya. Tamam hadi gidelim. Sen git. Bu kadar da insan ezilmez ki.
İyi hadi sana 1400, yabancı değilsin.
Tamam. GTA'da ben sürüyorum ama araçları. Ben senden 1500 dolar alıyor muydum? Neyse arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Kahvaltıya gidiyoruz. Hemen yemeğimizi yiyelim. Çok güzel bir yere gidiyoruz. Bu arada öneriyorum. Cidden arkadaşlar sponsorlu değil bu arada. İsim vermeyeceğim. Fenerbahçe'ye gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Fenerbahçe'ye gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gidiyor.
Evet arkadaşlar Fenerbahçe'ye geldik. Ablanız da Fenerli, ben de Fenerliyim. Dedik ki kahvaltıyı da Fenerbahçe'de yapalım. <laughs> Evet. Şimdi bak ne güzel kullanıyor, görüyor musun? Bu arada hakikaten arkadaşlar mükemmel kullanır.
Teşekkür ederim hayatım.
Mükemmel kullanır. Ben de sadece izlerim.
Ben
Benim özel şoförüm. Patron da kullanmaz şimdi arabayı.
GTA'da da arabayı şey yapmıyorsun, vermiyorsun bana.
Doğru. Arkadaşlar acayip park sorunu var. Ben niye araba almadım bu zamana kadar? İstanbul'da oturduğum için.
Abi çıkıyor galiba.
Naziye çabuk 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 çabuk.
Tam çıksın.
İspark değil mi burası?
Ha, İsmail.
Ya burada arkadaşlar pazar günü yer bulmak imkansız ya. Valla İstanbul'da birinin çıktığını görmek yam yam gibiyiz arkadaşlar ya. Biz çıkıyoruz öbürü giriyor, <laughs> öbürü çıkıyoruz.
Şunlar
Gel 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 gel.
kaba ama şoförler ya. Aşırı kaba.
Gel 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 gel.
Bak kadın arkaya vuracak.
Dikkat et. Dikkat et. Süpersin. Harikasın. Ben de biliyormuş gibi şey numara yapayım. Çok iyi. Şimdi tam sol. Tam sol yap. Park ettim mi aşırı ciddi oluyor bu arada. Park ettim aşırı ciddi. Hadi bakalım şimdi kahvaltı yerine gidelim. Evet arkadaşlar Fenerbahçe'ye geldik. Sen yap videoyu artık, ben yapmam. Arabayı da onu kullandıracağım.
Evet arkadaşlar şu anda Kadıköy'ün en gözde mahallelerinden birisindeyiz. Fenerbahçe'deyiz. Burası genelde tabii benim mekan burası.
Burası senin mekanı, sen tanıtacaksın.
Burası genelde kahvaltısıyla meşhurdur. Bunun dışında Fenerbahçe ismini nereden alıyor? Hiçbir fikrim yok. <laughs> Kadıköy'den ötürüdür herhalde. Biz de koyu Fenerbahçeli olduğumuz için.
Yok şurada fener var ya işte oradan alıyor. Yok o nasılmış biliyor musun?
Neymiş?
Bir tane fener varmış. O fener böyle yanıyormuş her gece.
Hı?
Önünde de bahçe varmış. Bize ilkokulda böyle anlat.
<laughs> Ya ne alakası var? <laughs>
Arkadaşlar burası şöyle sahil çekeyim. Çok güzel bir yer hakikaten. Kahvaltıya genellikle biz buraya geliyoruz. Mekanın ismini vermeyeceğim. Tamam mı? Eğer bugün bedava verirlerse kahvaltıyı ismini veririm.
Aynen sponsor olurlarsa.
<laughs> Tamam. Hadi gidelim güzel bir kahvaltımızı yapalım. Arkadaşlar kahvaltıcıya geldik ve ben ısmarlıyormuşum.
Evet geç kaldın hayatım.
Nasıl geç kalırım ya?
Geç kaldı.
Arkadaşlar.
Mesele kahvaltı ısmarlamaksa biliyorsun. Her zaman geç kaldığım yere erken gelirim. <laughs>
Ay yok, böyle bir challenge yaptık ya. Nasıl basıp gelmiştir. Ki İstanbul'da bir de trafiği ben hesaba katmıştım. Neyse. Ben Marmara'ya da binmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yiyelim. Tamam mı? Biz hemen bak şarj makinemi iyi ki getirdim. Bak burada var.
Evet ya.
Yer var. Hemen telefonumuzu da şarj edelim. Büyük ihtimalle Hali kardeşim hiç haberi yok. Bu arada onu kandıracağım. Diyeceğim ki Fortnite oynamaya gel. Evini basacağız şimdi.
Ya çocuk müsait mi acaba? Biz gidiyoruz ama.
Nasıl? Yani olmadı aşağı iner.
Öyle mi diyorsun?
Hediyesini veririz.
Ama o diyordu bugün annesi falan Mevlüt'e mi ne gidecekmiş. Onun için dedim sana bugün gidelim.
Tabi bilmiyorum. Ya o önemli değil. Olmadı aşağı iner, çay içeriz bir yerde. Evi müsait ama onun odası var.
Öyle mi diyorsun? Var mı?
Annesi falan tanıyor beni. Sen yapma.
Yani.
Biz biraz patavatsız olduğumuz için.
Evet, yani ne bileyim biraz sanki.
Allah, tamam ver hadi be.
Ama bildiğim kadarıyla cuma günü diyordu ya annem, ya cuma gelin diyordu ya da pazar diyordu.
Pazar mı?
Cuma ya da pazar, cuma dedik son haftaya gideriz demiştik ya. Bu hafta bizi hiç beklemiyor.
Ya olmadı aşağı iner, hediyesini veririz.
Ha öyle mi yaparız?
Tabii tabii. Tamam sen ver şarj edelim hadi.
Tamam.
Ya ben erken gelsem şu nispetli bir şekilde ben yiyecektim.
Allah'ım ne kadar güzel. Ismarlanan patates daha güzel olur. <laughs>
İyi. Tamam arkadaşlar. Ben kaybettim. En azından menemen benim. Şunu ben önüme alayım. Bu benim. Bunu vermem. Bunu menemen de güzel gözüküyor arkadaşlar ha. Vallahi bir gün menemen yapma videosu çekeceğim. Bak nasıl nispetli ya bak. Bak.
Aa, gerçekten yani şey yani
Ama sen görürsün. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Bu force RP abi. Arkadaşlar ben de şu menemeni yiyeyim. Sonra da Halil'in evinde görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an Halil'in evine doğru yola çıktık ve 20 dakika sonra Halil'in evindeyiz. Nereye gidiyoruz hayat?
benzinliğe gireceğiz.
Nasıl ya?
Hayatım yani su buharıyla gitmiyoruz.
Şimdi arkadaşlar benim arabam benzini ne kadar doldurayım?
Şöyle bir yanaşayım da bir dakika.
Ne kadara gideriz buradan? Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Ben Galatalı gaye.
Şöyle yanaşayım.
Tamam sen oraya yanaş hayat. Bir şey alayım mı? Su mu? Ya bu Halit de nerede oturuyor? Dağın başında mı oturuyor ya? Ben hem şunu tut hayatım kameramı. Bir dakika. Şuraya girin diyor.
Oraya mı gir diyor?
Ver bana onu. Sağ tarafa yanaş dedi ama.
Tamam da araba var burada. Dur bakayım.
Dur ya aman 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 adamı çizmeyelim şimdi.
Bak space.
Dikkat et. Dikkat et. Geldik tamam.
Biliyorsun profesyonel.
Gel. Gel gel.
Tamam. Heh. 50 lira mı? 50 lira yeter mi? Kaç lira dolduracağız söylesene.
50 lira mı?
Tamam 50.
50 lira.
50. Nasıl? Ben en son doldurdum.
90'larda mı yaşıyoruz hayatım?
50 liraya gidemez biz buradan haliye. Marmaray'la gidecektik. Keşke Marmaray'la gitseydik. Ben Marmaray'la gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ben Marmaray'a gidiyorum. Ben Akbil'le gidiyorum. Sen dön buradan. Ben gider çekerim <laughs> diyor.
Ne kadar dolduruyorsun? Geldi. Bakayım surat ifadesine.
Şu çikolata 5 lira ya. Şu.
Tamam, ne kadar koydun?
Ben şu an nasıl?
Ne kadar koydun benzin?
Adama dedim ki 50 liraya nereye giderim dedim. Sen dedim dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Hayatım cidden adama bunu mu sordun?
Adama dedim ki 50 liraya nereye giderim dedim. Adam dedi ki hiçbir yere gidemezsin.
Ee?
Tamam 150 lira koyayım dedim.
Evet.
Nereye gideceksin dedim. Dedim Halkalı'ya gideceğiz. Sonra eşim dedim şeye dönecek.
Hı. Hı. Yok yok, faturayı şey.
İstanbul'dan oturursa.
Nerede o benzin faturası?
Bundan ben yiyeceğim, sana vermeyeceğim.
Tamam, onu da kat. Ha, Halit'ten alalım.
Bak adam camı siliyor. Helal gördün. Şş, bu arada onu bırak da.
Halit'ten atalım.
Camı bedavaya getirdim. Cam silmeyi bedavaya getirdim.
Nasıl?
Tamam. Aynen.
Tamam. Ver.
Hadi gidelim.
Birazcık ver.
Araba almayın. İstanbul'da oturanlar araba almayın. Bak vallahi toplu taşıma kullanın ya.
Aşkım biraz kır. Hepsini yemiyorum lan.
Toplu taşıma kullanın arkadaşlar ya.
Bence var. O koskoca güzel Marmaray'ımız var. Hayatım sen dedin arabayla gidelim diye. İstersen seni Marmara'ya bırakayım.
Güzelmiş ha.
Bırakayım mı Marmara'ya seni?
Ben Marmaray'la gideyim ya. Sen dön.
Tamam. Ben doldururum ben zaten.
Boşuna para. Hayat çok pahalanmış.
Tamam hayatım aç kapıyı.
Çok. Allah. Vallahi billahi herkese bak, insanlar aile geçindiriyor.
Hmm,
Esnaflar olsun.
öyle.
Yani hakikaten şu an çok zor ya. Evet arkadaşlar, Hali'nin evine geldik. Şu an apartmandayız. Şimdi Hali'yi arayacağım. Hediyeleri burada, direksiyona aşırı sevinecek.
Hayatım anlar mı?
Alo, Hali selamünaleyküm.
Hoparlör aç.
Aleykümselam abi.
Hoparlör aç.
Fortnite çekeceğiz oğlum. Ne zaman geleceksin?
Allah hocam bizimkiler evden gitmişti de ben ortalığı falan toparlıyordum, bir şeyler yapıyordum. 10 dakikaya gelirim ben.
Ha tamam. Ablam da bekliyor da şey.
Yayına falan mı gireceksin?
Yok yok, şey yapacağız. Bu ilk videosu çekecektik ya.
Ha şey öğretme tamam.
Aha.
Tamam 10 dakikaya 10 dakikaya gelirim ben.
Ne zaman?
5-10 dakikaya.
10 dakika mı? Tamam. Tamam hadi koçum, görüşürüz.
5-10 dakikaya gelirim.
Ben de çayı koyuyorum, geliyorum şimdi.
Tamam tamam abi hadi geliyorum ben.
Hadi görüşürüz oğlum.
Hadi görüşürüz.
Patates soğan.
Ne var soğan? Oha ne güzel. Al yüzüğü alıp götürelim.
Oğlum. Tut tövbe estağfurullah. Dur şimdi hangi bunun daire?
Kaçıncı kat?
Bu değildir. Bilmiyorum ki. Soralım mı komşuya?
Soracağız mı? Soralım mı?
Üçüncü kat olması lazım.
Kapıyı çalıp soralım. Şş, burası değildir herhalde.
Hayatım bence arayalım.
Ha?
Bence Hali'yi arayalım.
Nasıl arayalım?
Yanlış mı gireceğiz hayatım? Kadının adını çıkacak şimdi. Arayalım diyelim ki ben geldim lan diyelim.
Öyle mi diyorsun?
Tamam sen şimdi kapat kamerayı. Hayatım hangi daire bilmiyoruz ki. Rezil oluruz.
Vallahi.
Kapat kapat sen.
Alo.
Halik duyuyor mu?
Duyuyorum duyuyorum.
Şu an ablanla sana geldik desem.
Nasıl ya?
Allah çarpsın.
Hocam dalga mı geçiyor?
Kur'an çarpsın ama hangi daire olduğunu bilmiyoruz. Yanlışlıkla çalmayalım diye aradık.
Hocam şimdi dur ya dur, ben telaş yaptım şimdi, niye söylemiyorsun daha önceden bana?
Hocam tamam hangi apartman? Kapıyı açsana
Çocuk şey.
Hocam en üst kat.
geldik.
Müsait mi ya? Bir sor bakayım.
En üst kata mı çıktınız?
Müsait mi?
En üst kattayız.
Halik müsait misin?
Müsait misin?
Müsaitim müsaitim. Zaten o dedim ya odayı falan toparladım diye de.
Tam müsait değilsen, 10 dakika takılır geliriz biz. Şu ablam da geldi.
Yok hocam yok ya, kapıyı açtım.
Tamam kapıyı aç. En üst.
Açtım. En üst en üst.
Ha duydum seni. Geldim.
Geldim kardeşim.
Geldim. Tamam geldik. Oğlum bir bağırsana.
Buradayım buradayım bak.
Oğlum kaç katlı bu ev?
Ve hatta çok istersen altı. Hocam.
Ara ya.
Hayır niye söylemiyorum? Buyurun buyurun geçin hadi. Hocam ablamı da getirmiş ya.
Ya.
Ya ben de geldim. <laughs>
Dur. Şu an var ya elim ayağım titriyor ya.
Bak senelerden beri hep evime gel der. Şimdi nasıl güveneyim oğlum?
Biraz
Oyun Fatih'im
Vallahi hocam.
karanlık burası ama.
ben.
Efendim abla?
Biraz karanlık böyle.
Ya şurada şey var işte de ya niye
Bir şey olmaz gel. Oğlum.
Burada çıkartalım değil mi Halik?
söylemiyorsun?
Müsait mi lan?
Halik.
Hayır müsait hocam benim her zaman.
Oğlum annem falan kızmaz sonra.
Yok hocam geç.
Ayakkabılarımızı burada çıkaralım.
Çıkart abla istersen şurada
Tamam.
Şurada çıkart ya.
çıkart. Fark etmez abla gel.
Yok yok. Ya burada halı sermiş kadın.
Gel gel fark etmez de ben ya bilseydim.
Şş, oğlum müsait değil mi? Çayını içmeye geldik.
Müsait müsait ben heyecanlı.
10 dakika oturup gideceğiz.
Yok hocam buyur buyur hadi.
Tamam. Arkadaşlar Halik'in odasındayız. Eski günler geldi aklıma be. 2014. Adam bütün işler...
Aynen hocam.
Adam ya. 5M oynayanlar... Oğlum Halik harbiden 5M'deki Halik lan.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Aynısı ha. Baksana. Bir şeyi yok, top sakalı
Yani sakal bırakacağım yakında.
Bu arada
yok.
Aynen.
Halik şu
<laughs>
Yakında bırakacağım.
kadarcıkken beni takip eden çocuk. Bak yemin ediyorum ilk defa bir tane takip...
Evet.
Aslında takipçim değil o benim. O benim kardeşim gibi.
14 yaşındaydım ya. 14 yaşındaydım.
Manevi kardeşim. Size şöyle söyleyeyim. Cidden vallahi billahi duygulandım. Çünkü ilk defa bir takipçimin evine geliyorum ve oyun Fatih ortamı gibi ortam yapmışsın.
Evet hocam birazdan içeri girsen görürsün zaten.
Helalsin gel. Şimdi hayatım gel hızlı hızlı başlayalım. Bak şuraları çek.
Abla içeri girsen.
Hani işte adam MSI'cı da AMD'ci olman tabii biraz beni şey bizde.
Ha, değil mi?
Hocam bu işte 580 o.
<laughs> Bu kaç tane? 580 mi var?
Diğeri arkadaşımın kartı o.
Bu ne?
Onun kutusunu.
Ha oraya dizdin.
Ben kutu şeyim ya böyle manyağıyım ya.
Benim de, ben de manyağım. Gene Battlefield oynuyorum.
İşte
Hocam ekranı da güzelmiş mekan. Bu ne oğlum?
Hocam işte hep
<laughs> Bu ne?
Bu ne?
bahsettiğim mikrofon şeyi bu. Adını sen söyle.
Adam tahtadan mikro
Stand.
Bu ne?
tripod yapmış.
Tripod.
Bu ne?
Sen onu bırak, bu ne bu?
Halik bu ne?
Abla o şey ya. İşte gaz pedalı hep söylediğim.
Hayat, adam direksiyon <laughs> yapmış.
Nasıl?
Tam oyun Fatih takipçisi, yemin ederim.
Ya hocam utanıyorum ya.
Bakayım bir dakika, bakabilir miyim direksiyona?
Bak.
Getir.
Bak çevrilmiyor mu? Ha, çevriliyor.
Çevriliyor hocam, bak göstereyim mi?
Oha.
Kırılmasın.
Yok ya, ben onu ayarlarım. Bak hocam.
Ana arkadaşlar bu ne?
Bir ara incelemesini de yaparız.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu çocuk yemin Iron Man diyordum lan. Tony Stark gibi çocuk yemin ederim.
<laughs>
<laughs> Süper.
Harbiden ha, bak güzel benziyor.
Cidden Tony Stark'a.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Hayatım gel bak, burada benim eski oyun Fatih gibi şey yapmış.
Bunun şeyini ayrı yaparız ya.
Eski RAM'ler. Oğlum bu ne? İkinci el gibi.
Hocam göstereyim dur.
Sana bir şey diyeyim mi? İyi ki geldik. Vallahi billahi bak.
Bak hocam bu bak hatta
Ay eski. Aa, aynısı bizde var. Abim bilir. Abime selam olsun buradan.
Palit'in.
Biz buna Metin 2 oynuyorduk.
Bak bu bilmiyorum takip eden var mı? Palit'in Nvidia değil de AMD yaptığı zamanlar işte.
Bu arada Halik'le bir bilgisayar toplamamız yok mu?
Var bence.
Hocam olur. Şuradan toplarız zaten ya.
Aşırı da bilgili biliyor musun?
Bak şuradan bilgisayar çıkar.
Ya kanka Allah'ını seversen bu ne ya? Tarihi eser olmuş ya. <laughs> Bu ne anakartı?
Bak. Hocam o Intel'in bak.
Aa, işlemci.
Bu ne hocam? Bir dakika şu işlemci bilecek misin? Dur.
Ver.
Bu neyin işlemcisi? Yok yok oraya bakmak yok.
Ha, bakmak yok.
Ne bu? Ne bu?
Ne bu? Athlon.
Yok.
Ne?
Bunu sen de tut, ben telefonu şey yapacağım dur.
Tamam. Sen bir telefona bak. Arkadaş.
Hayatım burası müze mi? Ne oluyor?
Bura müze. Hayat bu.
Hocam bildin mi? O hocam yok.
Yok bilmedim. Ne? APU mu?
Bu Intel.
Hangi Intel bu?
Intel'in pil kullandığı zamanlar işte.
Ha, o ilk. Oğlum bu tarihi eser hayatım bunlar bu arada.
İlk işlemcilerden. Yani ilk Intel'in çok eski.
Bunlar tarihi eser. Oğlum Tomb Raider Ana oğlum var ya, bu kadar abime benzerlik olur mu ha?
Benle eşit bu ya. Hocam bu oraya namahrem orası ya.
Aynı abime benziyorsun. Hadi biri mi geldi?
Hocam bu kapı çaldı.
Hocam kargo.
Kapı çaldı.
Bakalım.
<laughs> Ali bir şey soracağım. Şimdi tamam iyi hoş da benim biliyorsun teknolojiyle aram çok iyi değil.
Evet abla.
Bu, nasıl yaptın bunu mesela?
Allah abla yani
Nasıl bu dönüyor?
Nasıl oldu oğlum bu?
Bu nasıl algılıyor bir şeyi, direksiyonu?
ya bunun
Mekanizmasına adam egzoz dumanı <laughs> yapmış adam.
Bu ne be?
Söyle.
olayı şu bak yani şuradaki şeyi algılıyor mouse.
Ha şeyi direksiyonu çevirdikçe mi algılıyor?
Aha, bak ekrana bak abi şimdi.
Oha ha.
Oha!
Mouse'un altı
Aynen.
Bir dakika.
direksiyon.
Biz çeksene be.
Mouse'unu
Bu çıkartabilir miyim bunu?
çıkart abla.
Nasıl çıkıyor? Dur.
Çıkıyor, ben çıkartayım. Bu.
Bakayım. Şunu algılıyor.
Bunu hareket ettirdikçe oradaki direksiyon algılanıyor.
Oradaki direksiyon yani diyorsun ki ETS'nin böyle bir desteği var.
Oğlum çok iyi lan. 500 IQ.
Sana bir söyleyeyim mi?
Arkadaşlar Haliye beğeni atın. İşte Türkiye'nin mühendisi.
Gerçekten cidden tam mühendislik işi yani. Vallahi bak.
Vallahi süper. Buradaki mouse'u bu algılıyor. Buraya da şeyi taktın.
Peki bir şey sorabilir miyim? Dikkat ettin mi? Bu ne borusu?
Ne o?
Ne borusu?
Ya dur dur ya onu söylemeyin ya.
<laughs> Bu ne borusu?
Ne?
Süpürge borusu.
Süpürge borusu. Ya.
<laughs> Baksana süpürge borusu.
Kanalizasyon boruları. <laughs> Kendilerine bağlamışlar.
Evet süpürge borusu bildiğin. Bak.
Hayda.
Hani ben geçen dedim ya bir demirci dedim kesecek bir şeyleri.
Oğlum çok iyi lan. Vallahi çok iyi.
Oha. Da şey pedalı da çok anlayamadım ben.
Menteşe koymuş. Tamam menteş.
Pedal nasıl basınca gidiyor?
Tamam bunu işte oradaki harfi gaz yapmış.
Pedal şu abla. Space'e basıyor.
Space.
Burada gaza, burada frene basıyor. Menteşeyle yapmış bak.
Çok iyi ya.
Ya evdeki malzemeler O şey, o bas o.
Şu ne? Power mı? Power bas mı?
Hoparlörün bası şunların.
Hoparlörün. Güzel güzel. Vay be arkadaşlar.
Sesini fullesene şey yapar.
Dur bakayım şimdi ben o zaman arkadaşlar bunu bir deneyeyim. Bir oynayayım ya. Bir oynayalım bakalım.
Hocam sen...
Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir sistem görmedim. Artık haliyle lakabı Tony Stark Halik'tir. Yani daha ne diyeyim. Hayat şuraya bir gir. Oynuyorum ve aşırı da sarıyor bak. Oğlum bu ne bu? Bunu neyden yaptın?
Hocam o kadife ya.
Dur. Şimdi klavyeyi W'ye mi getirdin?
Annemden çaldım. Hocam aşağıda klavye var işte.
Oğlum çok iyi lan.
Klavyenin tuşlarından birine basıyor.
500 IQ bu arada Halik.
Şu an ne bu? Sağdaki pedal ne pedalı? Ya.
İşte fren. Ya bu fren.
<laughs> Bu nedir ya?
Bu gaz. Çoraplarım da çıkıyor. Ha tamam.
Ya hocam ya.
Bak bakalım şuraya bir bak. Şunu bir izlet.
Şeydi boyan.
Aşırı sarıyor. Arkadan çeksene bir beni şöyle direksiyon artı ekran.
Hı.
Bak. Ben burada araba kullanmayı öğrendim hayat.
Tamam, simülatör işte.
Bak.
Simülatör yani ne yapalım mecbur.
Halik yemin ediyorum 500 dur bir. Arkada yük var mı benim?
Arkada yük var. Arkada sen görmedin ya.
Dur ben şöyle bir U atmak istiyorum. O ana.
Hocam bir frene bas, frene bas.
Dur.
Heh. Tamam.
İzle şimdi.
Bu mu atacağım?
Bastım.
Hocam arkada yük var istersen.
Biraz ama hassasiyet ağırlaştırılabilir. Bak.
Evet onu detaylı ayarladım da.
Oo. <laughs> Aşırı iyi. Aşırı iyi Halik.
Evet. Ne yapalım hocam mecbur kaldık.
Kardeşlerim bir beğeni gelir mi? Halik'in şu setup'ına bir beğeni patlaması gelir.
Bence de. Haliye bir beğeni. Seni tebrik ediyorum.
Eyvallah hocam eyvallah.
Aşırı iyi bu arada.
Yani ne diyeyim daha ben Tony Stark'lık yaptık burada ya.
Hocam bu arada bir şey söyleyeyim mi? Logitech G29 yanında halt yesin. 8000 lira ona mı vereceğim? Bir tane vites yapamadı mı kanka şuraya?
Hayır. Hocam vites biraz zor, onu da yaparım ama. Onu da yaparım.
Yap yap.
Var şey var işte zaman olmuyor.
Sen vitesi arkadaşlar harika bir sistem kurmuş ya. Bu arada ekranı 144 Hz de güzel.
Hocam ekran işte işimin şu an ya.
2K'da oynuyoruz kanka. Ama senin işlemci kötü değil mi?
Yani o kötü işte.
Bu ne? Bunun içinde ne var?
O direkt evet onu nasıl yaptın ya?
Olur dokunma. Onu anlatacağım. Bir
Hayatım sen eve git, ben buradayım bu gece.
Tamam.
şey gameplay bitsin anlatacağım.
Ali bu gece sizdeyim ha.
Eyvallah hocam gel bak burada çek yap var hocam yetmez.
Abi
Baksana mikrofonuna da.
aşırı sardı. Oğlum var ya bizim de hep hayalimiz bir direksiyonumuz olsun ya.
Ya işte hep öyleydi ya.
Hocam çok iyi. Vallahi tebrik ediyorum ya. Aşırı güzel Ali.
İstersen sistemi anlatayım. Merak eden olur illa ki ya.
Süper ya. Baksana pedalına kadar yapmış çocuk. Ama Alik ben şimdi Oyun Fatih abin olarak sana bugün bir hediye getirdim.
Hocam ne yapayım?
Hadi canım.
Geçen mouse'um bozulmuştu. Hatırlıyor musun?
Hocam gerek yoktu be.
Otospeed'den mouse. Bu ne?
Vallahi billahi.
Tamam ver abi götüreyim efendim.
Hocam yani ne diyeyim ben gözünü seveyim.
Bir hocam sana direksiyon getirdim.
Hadi canım.
Vallahi billahi. Bak. Buna haberin yoktu. Mouse'a vardı ama.
Vallahi arkadaşlar hiç haberim yok ha.
Tamam mı? Ben zaten bunu kullanmıyorum.
Yani geleceğinden de haberim yok, şey de yok.
En azından. Bu arada bu benim 2015'ten beri kullandığım direksiyon.
Ya çok ince.
Hani takdir edersin ki sıfır getireyim Ali'cim ama bunun bende yeri ayrıdır.
Ya hocam estağfurullah.
İlk Euro Truck çektiğim kontrollerden sonra.
Ben bunu ne yapacağım şimdi boşa uğraştım ya.
Aynen. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Senin olsun. En azından hak eden birine gitsin dedim.
Hocam eyvallah sağ olasın.
İhtiyacı olan birine gitsin dedim. Anladın mı? Bununla oynarsın.
Pedal da var.
Eyvallah kardeşim.
Pedalı da var.
Aynen pedalı da var, onunla takılırsın. Bir de bunun bir manevi değeri var yani.
Hocam şimdi bak yani ilk işte yani bu benim için önemli zaten.
Bu oyun Fatih'in ilk şeylerinden. <laughs> Eyvallah koçum benim.
Yani şey değil.
Koçum, aslanım benim.
Hocam Allah göstermeyi şeyde.
Ben bu setup çok hoşuma gitti. Başka ne göstereyim ya burada?
Hocam başka
Dur bakayım başka. Güzel hayatım, beğendin mi? Odası güzel.
Baksana ya, aşırı iyi.
Aynen, bu aşırı iyi olmuş.
Şunu çeksene.
burası zaten.
Dur çekeceğiz onun fotoğrafını.
Baksana.
Baksana çok güzel.
Ya tüm içerik bu aslında.
Muhteşem ya.
Aynen. Çok güzel. Bilgisayarına bir bakalım.
Bak hocam.
Bilgisayarına gir bakayım.
Çıkayım mı?
Bilgisayarında ne var?
Ondan sonra.
580 MSI. Güzel hocam. Bu var ya hayatım. 11 yaşında mı ne? Bak 11. Benim her videomun altına bak. Bundan 8 sene önceki videolarıma gir. Hep bu.
Hı hı.
Aynen.
AMD'ci bu. Fenerbahçe gibi AMD'yi tutuyor.
Kavga çıkarıyordum ben.
Kavga çıkarıyordu.
O derece.
Ama AMD'nin güzel bir yanı var hocam. Kışın soba niyetine kullanıyorum.
Hocam şimdi ya başlayacağım. Neyse tartışmayacağım ya.
Tamam.
Tartışmayacağım.
Arkadaşlar vallahi Hali'nin evine geldik bugün. Videoyu da bitireceğim. Şimdi artık bize bir çay koyarsın. Halik abine bir kahve yaparsın.
Hocam dolma bile var ya.
Halik bu arada adamdır.
Eyvallah.
Cidden bu zamana kadar beni hiç bırakmayan bir çocuk. Adamın hasıdır ya böyle. Yani Hali'ye bakıp benim eski takipçilerimi görüyorum.
Aynen.
Çok çünkü böyle kişi var. Beğenilerinizi bekliyoruz bugün. Hem Dilara ile birlikte de arkadaşlar gezdik, eğlendik ve Hali'ye de uğradık bugün. Adamsın.
Hocam sürpriz oldu ama ne yapalım işte.
Ben bir saat oynarım bununla. Vallahi bir saat oynarım.
Hocam her türlü otur oyna yani. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Kapatalım videoyu. Bitirelim artık.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Şu setup için lütfen.
Evet hocam.
<laughs>
Orası için özellikle bir like.
Gerçekten beğeniyi hak ediyor.
Değil mi?
Adam ya vallahi Halik süpersin. Aslanım benim.
Halik, son bir söylemek istediğin bir şey var mı izleyicilere?
Allah şu an ben tabii şoktayım. Videodayız ama ben aşırı şoktayım. Fatih abi geldi eve ya, bir çeksene abla Fatih abi. Yani şu an evde. Ben hani ne bileyim rüya gibi bir şey benim için de.
Benim videolarımı rast serimi indirip yurtta izleyen çocuk bu.
Bir de tabii bir de şurayı çeksene abla. Burada yani uğraşıyordum ben böyle şuradaki şeylerle. Bir anda şey yaptınız geldiniz, ben böyle kaldım öyle ama şu evet ya.
Aynen aynen. Normalde biz geçen hafta gelecektik. Ya ablanın işi var biliyorsun. Bu hafta gelelim dedik.
Aynen.
İyi. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.